Kardeşlerim, her bir Müslümanın kiminle arkadaşlık ettiğine dikkat etmesi lazım. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'un rivayetinde şöyle buyurmaktadır. El mer'u ala dini halili. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Felyenzur ahadukum men yuhalil. Öyleyse sizden biriniz kiminle arkadaşlık ettiğine dikkat etsin. Kardeşlerim, bu hadis arkadaşlığın önemine dikkat çekmektedir. O kadar ki arkadaşlar birbirine ciddi tesirlerde bulunabilirler. Arkadaşlık sonucunda din ile ifade edilen itikat, adet, ahlak gibi hususlarda benzemeler meydana gelmektedir. Öyle ki arkadaşınız sapık mürciye akidesinden biri ise onun akidesini benimseyebilirsiniz. Yahut arkadaşınız kötü ahlak sahibi ise onun kötü ahlakından etkilenebilirsiniz. Bundan dolayı salih arkadaşlar edinmeliyiz. Bu konuda İmam Tirmizi'nin rivayetinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Hayrul ashabi indallah. Allah katında arkadaşların en hayırlısı hayruhum li sahibi. Arkadaşına en hayırlı olandır. Kardeşlerim, bizim için en hayırlı arkadaş salih olan arkadaştır. O arkadaş ki bizden bir günah, bir hata meydana geldiğinde hemen bize nasihat edip o hata ve günahlarımızdan bizi döndüren arkadaştır. Yine o salih arkadaş ki Allah'a karşı görevlerimiz olan namaz, oruç, Kur'an okuma ve dini öğrenme gibi amellerde gevşeklik gösterdiğimizde bizi uyararak, nasihat ederek bu amelleri güzel ve gayretli bir şekilde yapmamızı sağlayandır. Kötü arkadaş ise Allah-u Teala'ya karşı yapmış olduğumuz günahları düzeltmeyen, düzeltmediği gibi bizleri günah ameller olan zamanı boşa harcama, gıybet, ibadetlerde gevşekle ve diğer günahlara çağırandır. İmam Buhari'nin rivayetinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iyi arkadaşla kötü arkadaşın etkisini şöyle anlatır. İyi arkadaşla kötü arkadaşın misali mis kokusu taşıyanla körük çeken insanlar gibidir. Mis sahibi ya sana kokusundan verir ya da sen ondan satın alırsın. Körük çekene gelince ya elbiseni yakar yahut da sen onun pis kokusunu alırsın. Bu hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kötü arkadaşın tehlikesinden bahsediyor. Kötü arkadaşın size emrettiği kötü amelleri yapmasanız da onun kötü ahlakından etkilenir, bozulursunuz. İyi salih arkadaştan ise hiçbir şey öğrenemeseniz bile onun güzel ahlakından etkilenirsiniz. Ve bunun yanında sırf salih bir arkadaş ile oturduğunuz için o salih arkadaşın size kıyamet günü faydası olur. Bundan dolayı her bir Müslümanın salihlerle arkadaşlık etmesi gerekir. Onlarla her zaman beraber olmasa bile haftada bir, iki haftada bir, ayda bir de olsa onların meclisinde bulunması kıyamet günü onlardan faydalanmasını sağlar.
Kardeşlerim, Hasan Basri Rahimahullah'a Allahu Teala'nın Şuara yüz ve yüz birinci ayetleri hakkında soruldu. فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعٍ وَلَا صَدِيقٍ حَمِيمٍ. Artık bizim için ne şefaatçılar ne de samimi bir dost yoktur. Hasan Basri Rahimahullah diyor ki, bu olay kıyamet günü olmuştur. Cennet ehli cennete ve cehennem ehli cehenneme girince cennet ehlinden bir adam diyecek ki, Ya Rabbi, benim falan arkadaşım nerede? Ya Rabbi, benim falan dostum nerede? Ben onları bizimle beraber cennette göremiyorum. Ona denilecek ki o arkadaşın cehennemde. Bunun üzerine o mümin diyecek ki, Ya Rabbi, Ya Rabbi, benim cennetteki lezzetim o arkadaşım yanımda olmadıkça tamam olmaz. Bunun üzerine Allahu Teala emir verecek ve o kişi cehennemden çıkarılacak ve cennete konulacak. O cennete girince cehennem ehli şöyle diyecek: Kim şefaat etti ona? Kim çıkardı onu? Onun salih bir ameli mi var? Denilecek ki hayır. Onun babası şehit miydi? Kardeşi şehit miydi? Denilecek ki hayır. Peygamberler, Rasuller mi ona şefaat etti? Denilecek ki hayır. Öyleyse ona kim şefaat etti? Diyecekler ki onun salih bir arkadaşı vardı, o şefaat etti. Bunun üzerine o cehennemlikler feryat ederek şöyle diyecekler: Artık bizim için ne şefaatçılar ne de samimi bir dost yoktur. Gerçekten bizim için tekrar bir dönüş olsa da müminlerden olsak. Kardeşlerim, bizler kıyamet günü cehennem ehlinin pişmanlığını yaşamak istemiyorsak, dünyada bizi Allah'a yaklaştıracak, kıyamet günü de bizi cehennemden uzaklaştıracak salih arkadaşlar edinelim. Rabbim bizleri salihlerle beraber olan kullarından eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.